Lüks bir hayat, pahalı kıyafetler, göz alıcı tatiller ve sonra aniden polis eşliğinde adliyeye götürülen bir haber görüntüsü. Milyonlarca takipçisi olan bir sosyal medya fenomeni bir gecede nasıl demir parmaklıkların arkasına düştü? Mika Raun'un tutuklanmasının ardındaki asıl gerçekler ne? Bu videoda iddiaları, kanıtları ve olayın perde arkasını adım adım inceliyoruz. Peki her şey nasıl başladı? Bugün milyonların tanıdığı Mika Raun, dokuz Temmuz iki bin birde İstanbul'un Büyükadası'nda Mikail Can Kurnaz ismiyle dünyaya geldi. Annesi Şanlıurfalı, babası ise Rum kökenli olan Mika, kendini her zaman kalıplara sığmayan, farklı bir çocuk olarak tanımladı. Hatta daha ilkokuldayken aruz vezniyle şiirler yazacak kadar sanata tutkun bir ruha sahipti. Hayata erken atıldı. Henüz on beş yaşındayken ailesinden para almadan kendi ayakları üzerinde durmaya başladı. Büyükada'da bir mağazada çalışırken hem yabancı dilini geliştirdi hem de insan ilişkilerini öğrendi. Bu tecrübe onun dışa dönük karakterinin temelini attı. Üniversite zamanı geldiğinde ise bu tutkusunu Marmara Üniversitesi Senaryo Yazarlığı ve Film Tasarımı bölümüne taşıdı. Ama onun asıl sahnesi dijital dünya olacaktı. İlk başlarda TikTok'ta çektiği videolarla tanındı. O zamanlar cinsiyet geçiş sürecinin henüz başındaydı ve Mikail Can Kurnaz olarak biliniyordu. Fakat içindeki kimliği daha fazla erteleyemeyeceğine karar verdiğinde hayatının en cesur yolculuğuna çıktı. Bu, Mikail'in Mika'ya dönüşüm hikayesiydi. Bu dönüşüm sadece hormon tedavisinden ibaret değildi. Bir dizi estetik operasyon da geçirdi. Ama bu süreci hiçbir zaman gizlemedi. Aksine her adımı takipçileriyle açıkça paylaştı. İşte bu dürüstlüğü onun milyonlarla samimi bir bağ kurmasını sağladı. Instagram'da iki milyon, YouTube'da ise iki yüz binden fazla takipçiye ulaşarak Türkiye'nin en bilinen fenomenlerinden biri oldu. Paylaşımlarında sadece kendi hayatını değil, toplumsal meseleleri ve L G B T İ plus görünürlüğünü de gündeme getirerek önemli bir sese dönüştü. Mika'nın popülerliği arttıkça yarattığı etki de büyüdü ve bu durum beraberinde tartışmaları getirdi. İlk büyük sarsıntı iki bin yirmi ikide paylaştığı bir video ile yaşandı. yüz Türk lirasını klozete atıp sifonu çektiği o video, kamuoyunda büyük bir tepkiye yol açtı. Hakkında Türk lirasına hakaret suçlamasıyla dava açıldı ve adı ilk kez magazin sayfalarından adliye koridorlarına taşındı. Ancak bu dava, videonun suç unsuru taşımadığı gerekçesiyle beraatle sonuçlandı. Bu olay onun için bir dönüm noktası gibiydi. Bir yandan eleştiri oklarının hedefi olurken, diğer yandan kendi kitlesi gözünde sınırları zorlayan ama samimi imajını güçlendirdi. Beraat kararı onu daha da cesaretlendirmiş gibiydi. Paylaşımları giderek daha iddialı, daha çok konuşulan bir hal aldı. Lüks yaşantısı, harcamaları ve ilişkileri sürekli gündemdeydi. Son dönemde ise üç aylık hamile olduğu yönündeki iddialarla sosyal medyanın diline düştü. Karın ağrısı şikayetiyle hastaneye gittiğini anlattığı paylaşımlar yeni bir tartışma başlattı. Sevenleri endişelenirken bazıları bunun gündem yaratma çabası olduğunu savundu. Aslında tüm bunlar kopmak üzere olan büyük bir fırtınanın habercisi gibiydi. Toplumun bir kesiminde ona karşı biriken öfke, hukuki bir süreci tetiklemek için sanki bir kıvılcım bekliyordu. Ocak iki bin yirmi altının sonlarında her şey bir anda değişti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü bir soruşturma kapsamında organize suçlarla mücadele ekipleri Mika Rauncan'ı İstanbul'daki evinde gözaltına aldı. Bu herhangi bir gözaltı değildi. Soruşturma, uyuşturucu ve fuhuş gibi çok ciddi iddialar içeriyordu. Mika'ya yöneltilen ilk suçlamalar halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve kullanmak için uyuşturucu madde bulundurmak veya kullanmak idi. Savcılık, delil olarak Raun'un sosyal medya paylaşımlarını gösteriyordu.
Aslında bu operasyon çok daha geniş bir dalganın parçasıydı. on sekiz Aralık iki bin yirmi beşte başlayan ve birçok ünlü ismin dahil olduğu bir süreçti bu. Bu süreçte Aleyna Tilki ve Danla Bilic gibi isimler gözaltına alınıp serbest bırakılırken eski futbolcu Ümit Karansa tutuklanmıştı. Mika'nın da bu operasyon kapsamında gözaltına alınması durumun ciddiyetini ortaya koyuyordu. Gözaltı işlemlerinin ardından Adli Tıp Kurumu'na götürülen Mika'dan kan ve saç örnekleri alındı. Sonrasında ise Çağlayan Adliyesi'ne sevk edildi. Savcılıkta verdiği ifade davanın gidişatını tamamen değiştirecekti. İfadesinde yurt dışında uyuşturucu madde kullandığını itiraf edip bu eyleminden dolayı pişman olduğunu söyledi. Bu itiraf savcılığın elini güçlendirdi. Mika tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi. Hakimlik ise ilk suçlamalardan farklı, çok daha ağır bir suçlama yöneltti. Uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanımını kolaylaştırmak. Bu sadece kullanmak değil, milyonlarca takipçisi olan bir figür olarak başkalarını da özendirmek anlamına geliyordu. Bu suçlama, Mika Raun'un tutuklanarak Marmara Kadın Cezaevine gönderilmesine neden oldu. Bu olay, sosyal medyanın gücünü, fenomenlerin sorumluluğunu ve ifade özgürlüğü ile suç arasındaki o ince çizgiyi bir kez daha hepimize hatırlattı. Peki, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Mika Raun'a yöneltilen suçlamaları ve tutuklama kararını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce bu olayda ifade özgürlüğünün sınırları nerede bitiyor? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Mika Raun'un tutuklanması tek bir nedene bağlanamayacak kadar karmaşık bir olay. Bu bir yanda toplumun normlarına meydan okuyarak kendi kimliğini inşa eden bir bireyin hikayesi. Diğer yanda ise milyonlara ulaşan bir fenomenin eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşmesinin hikayesi. Olayın hukuki boyutu oldukça net. Mahkeme, Raun'un sosyal medya paylaşımlarını ve kendi itirafını birleştirerek uyuşturucu kullanımını kolaylaştırma suçunun işlendiğine karar verdi ve tutukladı. Bu karar, fenomenlerin paylaşımlarının artık sadece kişisel bir ifade olarak değil, toplumu etkileyen bir eylem olarak görüldüğünü gösteriyor. Özellikle genç takipçiler üzerindeki etki, yargının bu tür davalarda daha hassas davranmasına neden oluyor. Ancak bir de madalyonun diğer yüzü var. L G B T İ aktivistleri ve bazı sivil toplum kuruluşları bu soruşturmanın uyuşturucu bahanesiyle özellikle trans kadınları hedef alan bir sindirme politikası olabileceğini savunuyor. Onlara göre Mika Raun gibi profillerin hedef alınması sadece iddia edilen suçla değil, temsil ettikleri kimlikle de ilgili olabilir. Sonuç olarak Mika Raun vakası, bireysel kimlik arayışı, sosyal medyanın gücü, ifade özgürlüğünün gri alanları ve hukukun bu yeni dijital düzene ayak uydurma çabasını bir araya getiriyor. Bu hikayede onu alkışlayanlar da var, öfkelenenler de. Belki de doğru soru, Mika haklı mı, haksız mı değil, bu olay bize toplum olarak ne anlatıyor sorusudur. Gerçek ne olursa olsun, bir zamanlar ekranların en renkli yüzlerinden biri olan Mika Raun'un hikayesi, şimdilik demir parmaklıklar ardında devam ediyor.